Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeceğim. Özellikle Fortnite çekeceğim. Merhabalar diyorum yani yeniden. Bu sefer OG'ye giriyorum. Çünkü OG sezonun ikinci chapter'ı geldi. Ayın 31 olduğuna göre. Godzilla da gitti oyundan arkadaşlar. Ne yapayım ben Ali de açabildim. Çünkü Akif'ten abim oynamıyor artık. Abim oynamadığı için ben oynuyorum. Ya kimler geldi? Godzilla, Godzilla, dı dı dı. Şimdi ben size hiçbir şey bilmiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Benim bir taktiğim var otobüsten atlarken. Atlıyorsunuz. Sonra paraşütü açıyorsunuz. Atlıyorsunuz, bir daha paraşütü açıyorsunuz. Atlıyorsunuz, paraşüt paraşüt yapıyorsunuz. Yapmaya devam edin aynısını. Yapmaya devam edin. Devam. Devam edin. Devam edin. Buna devam edin. Bayağı devam edin. Ondan sonra paraşütü açtığınızda FPS iyice artıyor, görüyor musunuz? Ayağı boka benziyor Godzilla. <laughs> Ya Godzilla'nın ayakları niye bu kadar tombiş? Tombiş ayakları var. Tombiş. Gel koy yere. Oha, ebesinin nikahına atmış. Yok ebesinin nikahı oraya mı atıyorsun? Gel lan buraya. O da bayıldı. Oo, tek ben kaldım bu tarafta. Araştır araştır. İyi araştır.
O silah! Ya ne oldu? Ya. Siz ne yaptınız oğlum? Oraya gidiyorlar, oraya gidiyorlar. Bir tepe bulun, tepeye atlayın. Orada silah bulun, adamı öldürün yani. Bu kadar kolay bir şey. Bir de bu o adam değil ki. O adam farklı skin vardı. Hadi şöyle alalım. Daha adamın silahı bile yok. Ezik. Bizim adamlar ölmeseydi ben şu an oraya gidip bu adamı öldürürdüm. Aşağı atardım böyle adam ölürdü. Bu arada adamın canı 5'ti. Bu adam o adamı öldürmüş yani canı 5'ti. Ya sen de Elma Frost giymişsin. O zamanlar geçti oğlum. Eskiden de o zamanlar Elma Frost. Bu arada Marvel sezonunda oynayanlar Elma Frost'u tanıyordur. Aa! No, ready to hold, no, ready to mark, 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 plus, O, D, E, R, R, S, S, O, no, ready to hold, no, ready to mark, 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 plus, O, R, D, I, R, W, like a class, O, ho, no, ready to do, no, ready to mark, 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 plus, O, R, D, I, very hard, plus, O, ho, no, ready to hold. Geldik. Capele GTA yapacaktım, hayır ya. İki tane Peter Griffin. Ya Olim o hatırlamıyorum ismini de oranın hatırlıyordum. Limon şey diyecektim. Eğik evler işte, eğik evler. Eğik evlere mi atlayacağız şimdi? Eğik evlere atlamak bile istemiyorum. Atlayın sonra ölüyorsunuz bak. Atlayın sonra ölüyorsunuz. Bak Peter Griffin'e bak. İşte kazananın bölgesine bu denir arkadaşlar. Kazanan bölge orası.
İşte bayıl. Size diyorum, şansa bala kazanıyor. Adamlar şansa bala kazanıyor şu an. Bunu kırsın. İçinden ne çıkar? Eşya var mıdır? Yokmuş. Bunu kırsam bir şey çıkar. İnşallah içinden silah çıkar. Boş mu? Hepsi boş çıkıyor zaten. Saat kulesi. Tek o bitti gözümde ben kaldım. Yanda çatışma sesleri geliyor. Bakıyorum ki galiba yani Fortnite kısımlarında en sevdiğim olay insanların hep doğru bir yerlere atlaması. Yani Zeynep'in kanalı yok, bilenler bilir yani. O hem telefonda da atmadı. Oo. Bir oradan geliyor, bir buradan geliyor. Allah aşkına ben buradan gideyim hemen. Ölürsün lan, ben de geliyorum. Oha, orada ikisi. İnşallah öldürürüm ya. Öldürürüm gibi geliyor. Öldür onu. Lan oğlum çok mermi düz gidiyor. Mermiler düz gitmese ben o adamı şimdiden alırdım. Senin mermine tüküreyim. Sana da tüküreyim. Sen orada loot yaparken biz orada çatışıyorduk. Salak. İşte salak. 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 Salak ya salak. Böyle mallarla denk geliyorum. Yani salaklarla denk geliyorum. Salaklar farklı oluyor yani. Mallar da boklu oluyor. Akşam misafir gelecek.
Tun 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 tun. I tell me for my heart in the back in my body. Size karakterlerimi göstermek istiyorum. Karakterlerim değişti benim. Hatta karakter kostümleri geldi bana. Bakarsanız burada kaç tane karakter var? Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 10, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24. 24 karakterim olmuş. Dur şunu saymadık. Neyse bunu da saymayalım. Hello before. Don't think my heart to me was blessed somehow. Every time I would blow, stop my going out blow. Something more is on it. I don't know was blessed somehow. Every time I blow. Baymax. Baymax. Baymax'e kalp atmak istiyorum. Evet ama o oyun hiç izin vermiyor ki gelsin. In the bag. What? <laughs> Çok salakça bir şey olmuş. Metroya gidelim mi? Yok, ben o yüzden istiyorum. Chapter 6 haritasını arkadaşlar bunu oynayalım mı? Ya da yapısız girelim mi? Bence yapısız girelim. My pet, I'm pase. Yani şöyle 3 kişi değil, 4 kişi değil. Poyraz gelsin lütfen. Poyraz, sen benim kanalıma katıldın mı? Abone oldun mu? Like attın mı? Hiçbir şey bilmiyorsun ya sen benim kanalımla ilgili. Bak ben Battle Pass aldım arkadaşlar. Tayfa tayfa ne Battle Pass ya? Tayfa aldım, bunların dördü de birlikte geldi bana.
Ha, doğru şurada. Arkadaşlar, bunların hepsi bana birlikte geldi. Neden? Çünkü ben tayfa aldım. Kandil de tayfa aldı. O yüzden hepsi bize dörtlü geldi. Değil mi Kandil? Kandil eğer yorum atarsa bu videoya öyle derim yani. Ben ilk Battle Pass aldım. Ondan sonra tayfa aldım. Birthday day. It was giving it take us to Ve yeni kıyafet aldım. Bacakları favori bu arada. Adidas'lar sahte. Nike aldım o yüzden. Paranızı biriktirirsiniz. <laughs> Havası dibini Ben trene atlayacağım. Çünkü trenden hep sana bir silah çıkıyor. O da benim en sevdiğim silah. Onu bulmak için trene gidiyorum yavrum. Onu. Oraya atlıyor, ben trene atlıyorum. Çok saçma. Onlar arkama onlar oraya atlamayacağım kesinlikle. Ben hemen şu silahı alıp buradan kaçayım. Fark ettiyseniz OG sezon ikinci chapter'a döndü. Yani gerçek chapter'a döndü. Mesela arkadaşlarımın yanına geleceğim ben de. Arkadaşlar, YouTuber'lığımı mı seviyorsunuz yoksa benim normal halimi mi seviyorsunuz? Bilenler yorumlara yazsın yani. Benim normal halim bence çok kötü.
Tuk tuk. Tuk tuk çalıyorlar. Harbi. Mistake Allah. Chapter 6 da bitmek üzere arkadaşlar, bilenler bilir yani. Chapter 6 bitecek zaten. 2026'da Chapter 5, Chapter 5 diyorum. Chapter 6 bitiyor. O zamana da çok var değil mi beyler? O zamana kadar bayağı video atarım ben. 2023'e kadar bekleyeceksiniz yani. Beyler, eğlenelim mi biraz kararında? Oo, ben buradan gideyim. Music, oh, I stay music, but Eminem dinliyorum ben her akşam. Bakın music, oh, I stay music. Görev tamamlandı. Oo, oo, bir kere. Bu arada bu sezondaki en sevdiğim şey, mermiler çok düz gidiyor. O yüzden rakibinizi kolayca alabiliyorsunuz. Düşünün mesela. Bu benim rakibim. Düşünün. Sıktım, öldü.